Selam arkadaşlar, kanalımıza ve evimize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olsanız bizler çok çok iyiyiz arkadaşlar. Bundan önceki videomuzda ne yaptık? Beraberce çorbamızı yaptık. Ondan sonra şimdi ne yapıyoruz Yelda'ya? İkinci bölüme geçtik ha. Dizi, dizi oldu artık benim şeyler. Dizi gibi yapıyorum size. Eğlenin yani. Yelda da tövbe tövbe dedi. Ondan sonra Yelda'ya pişmaniyeli, dondurmalı, muzlu güzel bir tabak hazırlayacağım.
Okey anne, okey.
Evet arkadaşlar. Şimdi güzel bir tabak hazırlayacağım. Beraberce hazırlayacağız. Ee, çorbamı yaptım. Böyle koydum arkadaşlar. Birazdan yani bu iki, ikinci bölüm yapacağımız için ha böyle bak. Yoğurt çorbasını yaptık. Önceki bölüm geldi size. Şimdi geldi. İkinci bölüme geçeceğiz. Vallahi terlettiniz kız beni. Sıcak kız mutfak.
Çok çok.
Vallahi çok sıcak. Şimdi Yelda'ya bunu yapayım.
Sayıyor anne.
Arkadan da ne yapacağız akşam yemeğini bu çorbamızın yanına? Güzel bir salata. Yanında köfte, patates. Ondan sonra bir de ne biber, biber kızartacağız. Belki de tosta yapacağız onu. Hadi bakalım.
Anne, anne, anne.
Hadi görüşürüz arkadaşlar şimdilik. Arkadaşlar şimdi Yelda'ya başladık. Muzunu getirdi Yelda. Ay patlak muz almıştı.
Ya oku anne ya.
Unuttun mu anne ya? Annesinin güzel kızı.
Çok çok ya. Bak bakalım.
Muzumuzu açtık. Yelda nasıl bekliyor vallahi kurt gibi. Getir bakalım bıçak oradan bana. Kurtçuk gibi bekliyor vallahi. Annesinin güzeli. Şöyle bir tabak getirdim ona üçlü. Arkadaşlar.
Anne, bakıyor.
Ay düşürdük. Ha.
Anne.
Yelda'ya meyve tabağı hazırlıyorum arkadaşlar. Şey dondurmalı tabak hazırlayacağım şimdi. Yo, dondurma şeyimiz nerede bizim anneciğim? Abin açtım bunu dedi. Nasıl açtık o? Heh. Ay çok güzelmiş Yelda. Dondurma da harikamış bak. Üçlü. Kaşıkla alıverelim şimdi.
Ah.
Var bizim dondurma şeyimiz aslında da değil mi? Nerede? Buluruz şimdi bakalım. Arayan bulur demişler. Aha buldum Yelda vallahi. Sen mi koyduydun orayı? Kapat anneciğim. Bir yıkattıralım. Yelda için ben dondurma kaşığı aldım. Yelda'm için aldım bunu bak. Şöyle arkadaşlar. Şöyle basmalı.
Hayır, o beş sıkıyor çıkıyor.
Ha. Evet.
Tamam.
Ha.
Alo, bir şey ben gitsin.
Dur anneciğim.
Yok.
Çikolata da var bu içinde.
He?
Çikolata da. Ha bu nasıl olacak? İyi de.
Tıkı bir yerli bir şey geldi. Öyle.
İçine gitti ya bu. Beceremedik vallahi. Dur elimle aldım orasını.
Kayallıkları
Abin yapıyordu onu değil mi?
Evet abi yakın okul.
Çok yapmayalım değil mi anneciğim?
Yeter, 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 yeter.
Yeter mi anneciğim?
Tamam.
Yeter. Hı. Tamam, bunu da koyduk. Şimdi dondurmamızın ağzını kapatalım sıra. E, pişmaniye de koyalım Yelda'ya. Çok mu sevinmiş benim kızım? Allah!
Yok, ya.
Alırım ben kızıma. Her şey yaparım Allah'ın izniyle. Yeter ki kızımın sağlığı, çocuklarımın sağlığı, hepimizin sağlığı yerinde olsun.
Dur, dur.
Bayağı da var arkadaşlar pişmaniye. Bak şöyle şu şekilde. Bayağı da var içinde. Bak. Çok da güzel ama. Ha, şöyle. Azıcık kız ben de yiye şu kenarından. Hem. Allah. Dur anneciğim be. Tepeye kalktı hepsi bunlar ya. Bizi yin yin diyorlar. Bunu dolaba koyalım anneciğim. Ay dur. Heh, koy annem dolaba bunu. Bunu da koy. İkisini de koy. Heh. Hmm. Akşama abinlere de hazırlayayım böyle. Vallahi ben de yedim, iyi geldi. Yelda'yla bir. Şunu da ben sıyırayım azıcık. Şu, şu kepçeyi de ben sıyırayım. Ay karanlık mı oldu? Hı, şöyle. Ay. Hilda. Sıyırayım derken elim ağzım battı. Anne. Gülüyor musun sen? Bana gülüyor. Ona komiklikler yapıveriyorum ya, gülüyor bana.
Ya.
<laughs> Yelda'ya şöyle güzel bir tabak hazırladım. Dondurmasını koydum. Ortaya kakaolu be beyazı var. Bir sütlü yani kakaolu. Ondan sonra bir de e, şeyli var. Antep fıstıklısı. Üçünü bir yere koyduk. Muzunu koyduk. Bir de e, şey koydum ona.
Oh.
Neydi ki bu? Heh, pişmaniye.
Ya.
Onu da koydum. Şimdi yesin. Afiyet olsun. Getir çatal getir anneciğim orada.
Doğru.
Heh, getir çatalını da. Hadi afiyet olsun bebeğime benim.
Çorbamız da oldu. Şimdi birazdan beraberce şey yapacağız arkadaşlar.
İki
Ee, köfte, köfte patates yapar mıyım bilmem, köfte, biber, domates yapacağız. Bilmem patates isterlerse patates de şurada kızartıveririm iki saniyede. Hazır patatesim de var, e, doğranmış. Onu da kızartıveririm. Hadi Yelda'ma afiyet olsun.
Bu.
Aa hayır, çatal çatal. Ha dondurma yiyecek çocuk, çatalla mı? Allah kahretsin. Küçük küçük kaşık verdim. Şunları yemek için demiştim anneciğim, olsun. Hah.
Neyse.
Hadi afiyet olsun sana bebeğim.
Tamam bakalım.
İyi ki doğurmuşum vallahi ben bunu go. İyi ki vallahi doğurmuşum ben bunu.
Anne. Anne.
Vallahi benim bu can arkadaşım benim bu. Buna bak, şuna bak oyunlarına.
Ali Ali Ali.
Yerim ben onu. Ay yerim ben seni.
Ali.
Öpücükler veriyor bana. Ben de seni çok seviyorum. Annenin güzel kızı, görüyor musun? Nasıl anneler yapıyor. Çok seviyor böyle şeyleri. Arkadaşlar birazdan köftemizi yaparken görüşürüz. Hoşçakalın şimdilik. Arkadaşlar ben geldim. Yelda'ya hazırladık tabağı. Aa, şah. Yelda'ya güzel bir dondurma tabağı hazırladım ya. Misler gibi yedi. Mis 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 olmuş anne dedi. Teşekkür etti bana. Afiyet olsun canıma, ciğerime, meleğime. Şimdi biz ne yapıyoruz arkadaşlar dedik ya size. Dedim ya size yani köfte pişireceğim diyerekten tost makinemde pişiriyorum. Tost makinemde pişiriyorum. Bu ikinci bölüm olacak arkadaşlar. Birinci bölümü attım, size geldi. İkinci bölüm bu. Tamam mı arkadaşlar? Hadi bakalım. Şu bezimi de şöyle alayım. Engel olmasın. Hemen kızdı tost makinemiz. Hemen atalım. Şöyle Balıkesir köfte arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, tost şey yaparken arkasını çevirecektik. Burada sulanıyor diyorduk. Ay soğumaz şimdi bu artık, öyle böyle yapacağız yani. Tüh. Arkasını çevirecektik ya arkadaşlar, tost makinesinin şeyinin e, bu şeylerini arkayı çevirip de arkada yapacaktık. Neyse bu sefer de böyle yapacağız artık. iki, dört, altı, sekiz, on tane var arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, bir de küçük var on tane. Neyse. Mis gibi koku geldi. Bana sanki. Hı.
Hemen şunu da alıyorum. Söğüş doğrayacağım şeyin yanına. Köftenin yanına. Daha yıkayayım şunu. Bir soğan getireyim. Bir tane soğan getirdim, bir de marul getireyim. Yoğurdumu çıkarayım. Allah Allah, yoğurdu nereye koydum? Şeyi nereye koydum? Ben marulu diyeceğim, buraya koydum. Yoğurdu da çıkardım. Şimdi onu da yeriz. Bugün makarna bir şey yok. <laughs> Yani hamur işi yapmadım bugün hiç. Çorbamdan sade köfte almak yeter. Şöyle marul da çıkardım, yıkayayım. Çok taze marullar da. Çok yapmayacağım, hemen az. Hı. Pişmiş bile bu. Aa, bu da bozukmuş herhalde. Bak göbeği iyi. Bozuk değil de şey gibi.
Şöyle bir tabak hazırladım arkadaşlar. Yeşillik tabağı. Hemen yanına da bir limon şu marulun üstüne. Hı. Toplamış gitmiş. Allah cezanı, büyük limonları almış gitmiş. Çok uyanık karı ya, yemin olsun. Başka yani. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Şöyle limonumu da üstüne koyuyorum. Şöyle bak yeşillik tabağımı hazırladım. Onu da bir masama koyayım. Burada yiyeceğiz çünkü. Bunları da böyle meyvelerimi de böyle tabağıma yıkadım, koydum. Gelen giden çocuk dolaba koyuyorum bunu. Gelen giden ne alıp yiyor çoluk çocuk. Ha, şöyle koyayım onu da. Sizi şöyle çevireyim ben. Bak oldu bile. Allah'a oldu bile. Şöyle güzellik olsun. Bu da kalın. Şu şekilde domates, domates de koydum yanına yine. Şunu da kaldırayım. Marulumu da yerine koyayım. Vallahi güzel oldu. Mis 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 beş dakikada hazır oldu. Balıkesir köfte çok yani pratik. Balıkesir köftemiz çok da güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle daha yakın alayım mı sizi biraz daha bak görün. Şu şekilde. Böyle yani. Hazırladım işte. Daha ne olsun Hatice? Şükürler olsun Rabbime, çorbam da burada. O da sıcacık daha. Azıcık da ısıtabilirim de yani. Oh mis mis mis. Azıcık altını açayım ben bunu. Çok azıcık ısıtayım. Çok azıcık ısıtayım. Çok güzel olmuş çorba ama. Lezzeti iyi olduğunu hissediyorum. Köftelerimiz pişti. Fişini çıkarıyorum artık. Tost makinemizi hemen şuradan şunu alayım.
Arkası önü çok güzel pişti arkadaşlar. Kıpkırmızı. Şimdi bunu atarız toz şeyiyle. Şöyle dursun da soğusun. Onu da hemen makineye koyuverim şimdi. Oh, yıkanıverir. Ha, şeyi söndür Hatice. Söndür Hatice, ne yaptı? Tüh, kaynattık onu. Şöyle hazırladım arkadaşlar. Bu da böyle oldu. Bunu da koyalım masamıza. Daha ne olsun Hatice, şükürler olsun Rabbime. Şükürler olsun. Masamıza hemen neyi koyuyoruz şimdi? Tabaklarımızı koy, şeyimizi koyduk. Hadi Yelda. Gel annem. Yelda. Hadi yavrum hadi. Yürü annem, yürü annem. Hadi annem, hadi annem gel.
Geldi anne.
Gel annem sen. Çorbasını koyayım kızımın.
Hayır, teşekkür.
Evet, al anneciğim bu senin. Abini.
Tabii.
Evet.
Evet.
Tarık abini yedi. Tarık abin dayanamadı çorbaya. Ekmek arası bir de köfte yaptık ona. Oh.
Değil mi anne?
Evet, çorbamız da çok güzel olmuş arkadaşlar. Misler gibi. Ha.
Şey anne. Tabii.
Karpuz da var ama çıkarma. Dur anneciğim, sıcak.
Tabii.
Şöyle yapalım şunu.
Anne.
Hı.
Bir kulak
Tamam anneciğim. Şu ekmeğimizi de koyalım.
Hayır, hayır, kulak
Heh. Ama bardakları da çıkarayım ben size. Hadi bakalım. Şöyle sizlerle birlikte yemeğe başlayalım.
Ay.
Evet. Ve uyku sahibi yüksekte kulak koyuyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm.
Değil mi?
Evet anneciğim.
Çapta kulak koyuyor.
Eşim çalışıyor arkadaşlar. Ee, büyük oğlum da çorba pişti ya, mis gibi koku da aldı ortalığı. Dayanamadı, hemen bir kase çorbanın ekmeğini güzelce yiyiverdi. Şimdi de ekmek arası köfte yaptı. Onu yiyeceğim ben de, hem de bir şeyler izliyor şeyde, bilgisayarda kendisi. Ondan biz e, Şamil, Yelda üçümüz yiyeceğiz şimdi. Daha Şamil de bakalım gelirse. Herkes bilgisayar başında. Hadi anneciğim. Ha, Yelda da duaya başladı. Ha, dua et abisi. Amin. Amin. Amin dedi abin de orada. Ee, şarkı da söylesin mi Yelda? Hadi söyle bakalım. Çok güzel. Limonu da sıkalım şu yeşilliğimizin. Oo. Azıcık da tuz gezindirelim. Hmm. Şöyle parfüm mü sıktın sen kendine?
Yo.
Çok güzel kokuyorsun. Zaten melekler gibi kokuyordun. Gel öpeyim bicik.
Ay, ay.
Bicik öpeyim.
Ben çıkarım.
Tamam öpeyim bicik. Çok güzel kokuyor. Oh mis gibisin.
Abi sen
Seviyorum annem seni.
ben çıkarım baba yiyor.
Tamam. Hadi al ekmeğini sen de.
Orayı.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, patladı.
Takakı.
Hadi bismillah de anneciğim. Sıcak anneciğim, dikkat et. Üf de. Ay çok lezzetli olmuş arkadaşlar çorba. Vallahi bak çok lezzetli. Mis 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 olmuş. <laughs> Vallahi çok lezzetli olmuş.
Yok.
Kaynamış ama. Az daha önce şey yapsaydım, ısıtıvereyim hadi beş dakika dedim.
Ha?
Azıcık sıcak olmuş annem, karıştır böyle çorbanı.
Harika.
Hmm. Hmm. Düğün çorbası gibi olmuş vallahi, değil mi Yelda?
Hı hı. Sabir de yiyor. Ha, yiyor.
Kamil uyku saatlerini sapıttı.
Sabah sabah yiyor kokuyor sabah.
Hmm, çok güzel.
Değil mi?
Ben un çorbalarına, zaten unlu çorbalara bayılıyorum. Bir de bir gün şeyli yapalım beraber arkadaşlar. Yeşil mercimekli yapalım bak. Nohutlu yeşil mercimekli.
Allah Allah, bir sabah.
He.
Al al. Şunlardan al anneciğim öbür. Hı. Ha.
Okay, yeah. Where are you?
Bizim kapağı var.
Bırak bırak.
Arkadaşlar e, Murat abi geldi, e, Figen geldi arkadaşımız. Sağ olsunlar, tam biz de yemeğe oturmuştuk. Şamil de daha kalkmadı uykudan. Ondan sonra hadi dedim, oturun yiyelim, arkadan kalkınca o da yer dedim. Oturduk.
Kaşık kaşık.
<laughs> Kaşık da vereyim dur.
Hayırlı akşamlar olsun arkadaşlar.
Heh. Hadi dedim gelin hepimiz beraber yiyelim, Allah ne verdiyse.
Ya Allah razı olsun. Çağırdık hemen geldik.
Allah ne verdiyse beraber yiyelim dedim, değil mi? Tanrı misafiri. Heh, al. Tanrı misafiri. Yoğurt da koyalım. Durun ben şeyden yoğurt da koyayım bir kase. Tabağa koyuverin.
Anne.
Beğendiniz mi bakalım benim yoğurt çorbasını?
Güzel güzel. Eline sağlık.
He?
Güzel.
Bu da dondurma yiye yiye gelmiş.
Ne gülüyorsun kız?
Heh, hadi afiyet olsun. İş, işten geliyorlarmış da bana uğramışlar. Ee, biraz facia <laughs> oldu mu olsun geçer o da. Ondan sonra hadi oturun yemek yiyelim ne olacakmış. Ah, Allah ne verdiyse hepsi bereketi içindedir. Rabbim verir.
Ne kaçtın?
Nesli Üçgen Park var ya.
Ne?
Aa, orada bulduk. Belli de değil daha. Nasıl belli değil? Tutuldu el de. Bakalım nasıl olacak. Ben anlatırım birazdan.
Döndüreyim mi böyle mi otur?
Döndür döndür istiyorsan.
Yok yok otur. Sıcacık iyi geldi. Ne zamandır dondurma yemiyorum. Seslerim kısık üzüntüden ya.
Telefonu sakın açmaya kalkma Murat. Yarına kadar duracak.
Ne oldu?
Niye açayım ya? Camı kırıldı telefonun da.
Düştü de, dünya düştü de.
Ha. Allah Allah.
Farz et düştü. Farz et düştü.
Camını yaptırdık da.
Ha.
Öyle değil.
Ha, sardılar.
Böyle bant yaptılar. Ha, bantı diyor çıkarma diyor.
Ellemeyecek.
Yarın sabaha kadar.
Anladım.
Dur şöyle döneyim, rahat edemedim kardeşim.
Yeter mi anneciğim? Yiyecek mi?
Yere gidecektik, çiğnemeyelim dedik.
Oğlan ne yapıyor? Evde mi?
Stada gitti maça.
Ee, iyi yokmuş demek ki. Olsun.
Üniversite sınavına girdi bugün o.
Hmm.
İyi geçti ama e, seneye seneye idare Hı.
Allah bütün sınava girenlere Allah şey versin, zihin açıklığı versin.
A, amin. İde, tut, tutturamazsam seneye bir daha.
İstediğim yeri tutturamazsam diyor.
Heh.
Başka sınavlara girecek.
Gitmeyeceğim. Şey gitmeyeceğim diyor. Başka yere diyor.
Ha.
İstediğim diyor astsubaylı polisli tutturamazsam diyor.
Anladım.
Şeye gitmeyeceğim başka yere diyor. Seneye bir daha gireceğim diyor.
Siz de ikişer tane yiyin böyle.
Ah zaten oldu.
<laughs> Olsun, şey kardeş payı yaptık, alın.
Ya çocuklara kalmadı ya.
Heh. Var var işte iki tane ayırdım ya ona da. Şamil'e ayırdım, öbürkü yedi.
He.
Ha, o yedi. Oğlan yedi. Öbürkü çorba verince Tarık duramadı. <laughs> Hemen şey yaptı, bu da pişiverdi. Ben ona ekmeğin arasına koy anne dedi. Öyle hallettik yani.
Kızım benim ne yapıyor?
Ne yapsın oncağızı? Kapatayım artık, dur ben kapatayım. Çok sürmesin. Arkadaşlar biz yemeğimizi yiyelim çünkü videomuz çok uzayacak. Bize afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın, bizimle kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Karnımızı doyuralım, çayımızı kahvemizi içerken belki yine açarız. Hadi görüşürüz bakalım.